The human foot is a wonderful thing.
Ayaklarımız çok önemli ve becerili organlarımızdır.
Our feet must bear the whole weight of our bodies each time we stand up and walk around.
Ayakta olduğumuz ve yürüdüğümüz zaman vücudumuzun bütün yükünü onlar çeker. Bir yerden bir yere giderken dengemizi ve gücümüzü onlardan alırız.
They give us the support and balance we need to move from place to place. The feet often absorb most shocks, and they must stay flexible enough to adapt quickly to different surfaces.
Birçok darbenin ilk muhatabı olarak güçlü ama değişik zeminlere de ayak uyduracak kadar yumuşak ve esnek olmalıdır ayaklar.
Often we encase our feet in uncomfortable shoes, and we give them little rest.
Genellikle onları bir ayakkabı içine hapseder ve pek ender dinlendiririz.
All through life, our feet will suffer a good deal of damage because of our neglect and lack of care.
Onları ihmal ettiğimiz ve fazla ciddiye almadığımız için de tüm yaşamımız boyunca oldukça eziyet çekerler.
And yet, each human being will cover more than one hundred seventy-five thousand kilometers on foot during a lifetime, nearly twelve times the Earth's circumference.
Oysa yaşam boyunca ortalama yüz yetmiş beş bin kilometre yol yürüdüğümüz hesap edilmiştir ki bu dünyanın çevresini on iki defa dolaşmaya eşdeğerdir. Bu durumda onlardan sıkıntı çekmeden yararlanabilmemiz için ayaklarımıza iyi bakmamız şarttır.
This being so, we should all make a habit of taking care of our feet if we want to avoid a lot of trouble and pain. Every structure rests on foundations designed to ensure its basic stability and balance.
Her yapı işlevine en uygun bir şekilde güçlendirilmiş ve biçimlendirilmiştir.
The human body is no exception.
Vücudumuz da bu genel kurala uyar.
Our feet serve as the foundations for the whole body.
Ayaklarımız da bu mükemmeliyete uygun olarak yere en güvenli şekilde basmamızı sağlayacak şekildedir.
They anchor us to the ground. They are very complex structures, so it is not surprising that they count for one quarter of all the bones in the human skeleton.
Büyük bir özenle tasarlanmışlardır ve tüm kemiklerimizin dörtte birinin ayaklarımızda oluşu elbette bir tesadüf sonucu değildir.
The foot contains twenty-six bones, thirty-three joints, nineteen muscles, many tendons and ligaments, and cartilage.
Ayaklarımızda yirmi altı kemik, otuz üç eklem, on dokuz kas ve birçok tendon, bağ ve kıkırdak vardır.
Three groups of bones form the skeleton of the foot.
Ayak iskeletini üç grup kemik oluşturur.
Seven short, heavy bones form the tarsus, just below the ankle.
Ayak bileğinde yedi tane kısa, köşeli kemik vardır.
In front of the tarsus is the metatarsus, composed of five long bones called metatarsals.
Aşık kemiğinin altındaki kemikler, vücudun ağırlığını taşıyan bir yüzey oluşturur. En önde parmak kemikleri bulunur.
Finally, the toe bones, or phalanges, form the tip of the foot. Not all the bones in the foot touch the ground.
Ayaktaki bütün kemikler yere değmez.
The foot forms an arch, the plantar arch, which can be more or less pronounced.
Ayak bileğiyle ayak tarağı kemikleri uzunlamasına ve tarak kemikleri enlemesine kemerler yapar.
It gives the body a springy, flexible base.
Bu yapı ağırlık dağılımını dengelemeye yardımcı olur.
A normal foot rests on three supports: the heel, the tip of the first metatarsal, and the tip of the fifth metatarsal.
Ayak üç noktadan destek alır. Topuk, birinci tarak kemiğinin ucu ve beşinci tarak kemiğinin ucu. Bu üç destek noktasından biri olmasa, yürümekte ve ayakta durmakta büyük bir denge sorunuyla karşılaşırız.
If one of these supports is missing, the human body's stability and balance while standing and walking is gravely compromised. The bones are linked by thirty-three joints, including the ankle joint.
Ayağa hareketliliğini kazandıran ayak bileği eklemi dahil kemikleri otuz üç eklem birbirine bağlar.
This gives the foot its great mobility. Like any complex structure that is subjected to strain, feet can develop problems and disorders which range from the relatively trivial to serious and painful.
Karmaşık her yapıda olduğu gibi ayaklarda da bazıları çok önemli olmayan ama bazıları günlük yaşamımızı çok etkileyen arızalar ve rahatsızlıklar çıkabilir.
There are two simple, effective ways to ease aching feet.
Ağrıyan ayakları rahatlatmakta iki basit yöntem vardır. Ayakları vücuttan daha yüksek bir yere dayamak bunlardan birincisidir.
Raise the legs slightly higher than the rest of the body. This will lower the blood pressure in the feet.
Bu ayaktaki kan basıncını azaltacaktır.
Or, just as effective, soak the feet in warm water.
İkinci yöntem ayakları sıcak suda dinlendirmektir. Su toplaması sık rastlanan rahatsızlıklardandır.
Blisters are a common complaint of the foot. Serum accumulates under a fine layer of skin.
İnce bir derinin altı su toplar.
This is caused by chafing that occurs when we wear new shoes or shoes that are too large.
Bu, daha çok yeni ya da ayağımıza bol gelen bir ayakkabının ayağımıza vurması sonucu oluşur.
If it is protected, the blister will disappear by itself when the chafing stops.
Ayakkabı vurması önlenince bir müdahaleye gerek olmadan geçer.
The only precaution necessary is to take care not to burst the blister, which could become infected.
Önemli olan bunu patlatmamaktır. Çünkü o takdirde mikrop kapabilir.
Podiatrists are specialists in foot care.
Podiatrist ayaktaki rahatsızlıkları teşhis ve tedavi eder.
They are professionals entitled to examine, diagnose, prevent, and treat local complaints of the feet.
Podiatri, tıpta ayakları yapı bozukluklarının tanı ve tedavisiyle ilgilenen bilim dalıdır.
Working closely with the podiatrist, the orthotist prosthetist performs the examinations needed to design, make, repair, and adjust orthoses, orthopedic shoes, and prostheses.
Ortopedist ve protezciler, podiatristle işbirliği içinde çalışarak kişinin anatomisine en uygun ortopedik ayakkabı ya da protezi tespit ederler.
The orthotist may use several examination techniques to prescribe an orthosis.
Uzmanlar hastanın ihtiyacı olan ayakkabı ve destek tipini değişik muayenelerden sonra kararlaştırırlar.
Some techniques even use computers. When the examination is over, the orthotist makes a cast of the foot at rest.
Bilgisayar kullanımı bu sahada da yaygınlaşmaya başlamıştır. Muayeneden sonra uzman doktor ayağın rahat konumundaki bir kalıbını alır.
In the next stage, the orthosis is handmade to fit the shape and condition of the foot and provide the correction needed.
Sonra elle bazı düzeltmeler yapar.
This is a new examination and measurement technique that uses computer-assisted design and manufacturing technology.
Bilgisayar kullanılarak uygulanan yeni teknikler, üretme şeklinde de yeni teknolojileri geliştirmiştir. Bu teknikte kalıba ihtiyaç kalmamıştır.
This technique eliminates the need to make a cast of the foot. The orthotist can make a complete orthosis directly from the patient's foot, automatically.
Uzman çalışmasını doğrudan ayak üzerinde yapar.
Here, the orthotist points out the high-pressure zones on the patient's foot.
Hastanın ayağında yüksek basınca maruz kalan yerler tespit edilir.
The blue area shows two millimeters on the sole that does not touch the ground at all.
Mavi bölüm iki milimetrelik bölümün yere hiç dokunmadığını saptıyor.
This condition is called talipes cavus, or contracted foot.
Bu duruma kasılmış ayak denir.
Several serious complaints of the feet require treatment by a podiatrist.
Ayakla ilgili birçok rahatsızlığın uzman hekimlerce giderilmesi gerekir.
For example, corns.
Örneğin nasır.
Small areas of horny skin which are very hard, very sensitive to pressure, and which make walking uncomfortable.
Sürekli sürtünme ve basınç sonucu üst derideki hücreler hızla çoğalarak boynuzlu dokunun belirli bir bölgede artmasıyla oluşur. Yürümede zorluk ve acı verebilir.
The podiatrist also treats calluses. Like corns, calluses are layers of horny skin, but they are larger and are generally located on the support points on the sole of the foot.
Ayakta yine nasıra benzeyen ama bir noktada değil de geniş bir alanda, örneğin topuklarda rastlanılan deri sertleşmeleri de olabilir.
Hallux valgus, commonly called a bunion, is the angulation of the big toe away from the midline of the body.
Daha çok kadınlarda rastlanılan baş parmağın açı bozukluğu sonucunda çıkıntı yapması da düzeltilmesi gereken bozukluklardandır.
It is more common among women than men and is aggravated by pressure from narrow, pointed, high-heeled footwear.
Kadınların yüksek topuklu ve sivri uçlu ayakkabılar giymelerinden kaynaklanır.
Plantar warts are caused by viral infection of the skin.
Siğil, derideki virütük bir enfeksiyon sonucu meydana çıkar.
Like calluses, they appear on the support points of the foot and are particularly sensitive to pressure.
Nasır gibi bu da ayağın yere bastığı yerlerde oluşur ve bazıları oldukça hassastır.
They are highly contagious and are generally contracted in public places like showers, gymnasiums, and swimming pools.
Son derece bulaşıcı olup, jimnastik salonları, duşlar ve yüzme havuzu gibi topluma açık yerlerden bulaşır.
Mantar, bazı mikroskobik mantar türlerinden bulaşan bir enfeksiyondur ve genellikle parmak aralarına yerleşir.
Athlete's foot, or mycosis, is an infection caused by certain types of microscopic fungus that usually attack the skin between the toes. Infection can also spread under the toes and to the nails.
Parmak altlarına da tırnağa da atlayabilir.
Typical symptoms of athlete's foot are inflammation and strong itching.
Tipik belirtisi kaşıntı ve kızarıklıktır.
There are several ailments of the toenails that need treatment by a podiatrist.
Tedavisi gereken birçok tırnak rahatsızlıkları da vardır.
One of them is the ingrown toenail.
Bunların en yaygın olanı tırnak batmasıdır ve genellikle baş parmağın uçları tırnak kenarındaki ete saplanarak ağrı ve enfeksiyona neden olur.
The edges of the nail, usually on the big toe, grow into the skin, causing pain, inflammation, and infection.
Bir de tırnak altında gelişen ve ağrı veren mantar türleri vardır.
Another is onychomycosis, a condition where the nail is infected by a parasitic fungus. The club foot is the most common congenital malformation of the foot.
Doğuştan gelen ayak deformasyonlarının en yaygını, ayağın normal dayanak yerlerinden yere değmesine engel olan yumru ayak deformasyonudur.
It prevents the foot from resting flat on the ground on the usual support points.
Ayağın normal dayanak noktalarına basmaması bundan ileri gelir.
The contracted foot is characterized by the exaggerated height of the longitudinal arch.
Kasılmış ayak, uzunlamasına kemerin normalden yüksek olması halidir.
This condition usually appears in early adolescence and, depending on its severity, can impede walking to some extent because the weight of the body is not distributed evenly.
Genellikle büyüme çağının başlarında görülür ve vücudun ağırlığı eşit ve dengeli dağılmadığı için yürümeyi zorlaştırır.
Flat feet are a deformation that appears when the arches fall.
Düz tabanlık, ayaktaki kemerlerin yok olmasıdır.
Some people with flat feet suffer no ill effect.
Çoğu düz tabanlar herhangi bir rahatsızlık hissetmezler.
Sprained ankles are quite common.
Ayak bileğinde burkulma sık rastlanılan bir durumdur.
They are caused by an abrupt movement that pulls or wrenches the ligaments.
Ani bir hareketle bağların zorlanması sonucu olur.
The ankle must be immobilized with elastic bandages or, in more serious cases, by a cast.
Bileğin bir bandajla, aşırı hallerde bir alçıyla sabitleştirilmesi gerekebilir.
People who suffer from diabetes often lose their sense of touch in their hands and feet.
Diyabetten şikayetçi olanların el ve ayaklarındaki duyarlılığı kaybetmeleri mümkündür.
They can injure themselves quite seriously without feeling intense pain.
Acıya duyarsızlıkları nedeniyle bu uzuvları ciddi şekilde zarar görebilir.
For this reason, it is vital that they pay careful attention to their feet so that they can recognize potential problems as early as possible.
Bu kişilerin bu uzuvlarını sık sık kontrol etmeleri ve bir zarar söz konusuysa nedenini ortadan kaldırıp yaralı yerlerini tedavi ettirmeleri gerekir.
Arthrosis is the erosion of the joints, and the joints of the foot are not immune.
Eklemlerde aşınma, ayaklardaki eklemler için de söz konusudur.
It is characterized by intense pain when the joint is in motion.
Eklemler hareket halindeyken büyük ağrılara neden olur.
The pain subsides when the joint is at rest.
Eklem dinlenince ağrı da yok olur.
The elderly are particularly vulnerable to this ailment, but it also affects athletes and dancers who have great stress on their joints.
Yaşlılarda daha çok karşılaşılan bu hastalığa, atletler ve balerinler gibi eklemlerine fazla yüklenenlerde de rastlanır. Sağlıklı bir vücuttan bahsederken sağlıklı ayakları ihmal edemeyiz.
Being in good shape, having a healthy body, means having healthy feet as well. We are accustomed to consulting specialists regularly to make sure our teeth or our eyes are in good condition.
Gözümüzün de dişimizin de sağlığı için zaman zaman kontrole gidiyoruz. Ayaklarımızı neden ihmal edelim?
So why not consult a podiatrist to keep our feet in shape?
Sağlıklı ayaklar için onlara özen göstermeli ve arızalarını zamanında gidermek için gerekli özeni onlardan esirgememeliyiz.
Healthy feet are feet we care about and care for on a regular basis.
Şair onlara verdiğimiz zahmeti ne güzel dizelemiş.
Well shod they'll carry you a long way.
Çelik olsa eğilip, taş olsa aşınacak. Bir çift ayak üstünde bir ömür taşınacak.